Merhabalar, Algı ve İfade sergimize hoş geldiniz. Çok önemli bir sergi. İlk defa çok farklı iki sanatçıyı, çok farklı coğrafyalardan ve kültürden, ayrı jenerasyonlardan, ikisinin de dışa vurumcu sanatçı olmasına rağmen çok farklı parkurları olan iki sanatçıyla bu sergiyi galerimiz e, e, misafir ediyor. Dolayısıyla teşekkür ederiz e, galerimize. E, İki farklı sanatçı olmasının sebebi çünkü sanatçıların yaratım süreçleri, onların hayatı sorgulama ve algılamaları ve birikimlerine bağlı olarak ifadelendirirler. Bu arada sergi sanat yaratımın niyeti üzerinde çerçevelendirildi ve bu çerçevelendirmede gelen izleyicileri sanat ve hayal diyalektiği üzerine bir keşfe çıkarıyor, bir düşünmeye sevk ediyor. Ekrem Kahraman Türkiye'de tanınmış bir sanatçı, established bir sanatçı ve e, Türk çağdaş sanatının önemli sanatçılarından biri. E, Taher Jaoui Tunus doğumlu Fransız bir sanatçı ve çok popüler, önde gelen çağdaş bir sanatçıdır. Ayrıca bu arada Arco, geçtiğimiz Arco Feria, Feria Arco'da Madrid'de en iyi sekiz contemporary sanatçılarından biri seçildi ve dünyanın en büyük koleksiyonlarındadır. Ayrıca da dünyanın en büyük galerileri tarafından represented, tanıtılıyor. E, Taher işe başlarken tuvali alıyor. E, tuvalde hiçbir fikri yok. Sadece bilinçaltındaki birikimleri tuvaline aktarıyor. Çünkü e, e, elementleri, yani bütün boyaları, akrilikleri katmanlı olarak çalışıyor. E, boyaların katmanlarını e, o kadar güzel e, e, çalışıyor ki onlara olan reaksiyonu ve o andaki hissettiği enerjiyi o alana, yani onun çalışma alanı boş bir kanvas. O kanvasın üzerinde e, önce boyalarla başlıyor, sonra imgelerle devam ediyor ve fakat bunun sonucunda o kadar güzel bir denklem çıkıyor ki ortaya. Yani sanki kendisi de bunu e, tanıdık bir e, partnerle dans eder gibi e, ifade ediyor. Ekrem Kahraman'ın e, bu bilgeliğini de e, yani filozof, şair, şiirsel tarafını, e, eserlerindeki o detayları bir toprak gibi eşelemesi, e, onları araştırması, sorgulaması, onları da o ışığı eserlerinde hissediyoruz. E, Dijital sanatçılarımıza gelince onlarda aradığımız, çünkü herkesin e, hayata sorgulaması, hayata bakış açısı farklıdır. Kendi kültürel, coğrafi, kendi birikimlerinden ibarettir. Dolayısıyla güncel sanata, çağdaş sanata melez bir işleyiş var olduğu için önemli olan sanatçıların izleyiciye soru, ilgi uyandırmaları, bir soru sordurmaları. Dolayısıyla bu sorguların karşısında izleyicinin kendi bakış açısıyla bir bakışı da vardır. Sadece sanatçı yaptığı eserle kalmıyor. Karşıya sorgulattırdığı sorular da çok önemli. Eğer sordurabilir zaten onu da sordurmalı çünkü o zaman sanatçı olunuyor. Dolayısıyla sergiye gelecek izleyiciler de bizim için çok önemli. Bunu bir köprü olarak bunların sentezini yapabilmesi için dijital sanatçılar e, e, sergiye eklettirdik. Bu ilk defa bir yenilik olarak, çünkü e, genelde sanatçılar işte Rönesans zamanında bir takım sanatçılardan, ben bu sanatçıdan esinlendim, Picasso'dan esinlendim. Fakat yani burada pek somut bir şey yok, yani bir e, kopyalama veya hakikaten esinleme, bir yaratıcılık arasında pek bir şey bulamıyorum. Tabii ki herkes her şeyden esinlenebilir ama burada iki tane çok farklı zıt sanatçı var. Fakat ikisinin de dışa vurumculuğu var. İkisinin de dışa vurumculuğu çok kuvvetli. İkisi de aynı arayış içinde, çünkü evrenin çok güzel çalışan bir denklemi var. Dünyanın bir kaos içinde, fakat ikisi de bir umut arayışı içinde. Onun ikisinin ortak noktasını bu dijital sanatçılar sentezliyor. Bu arada arkanızda şurada gördüğünüz eser genç bir dijital sanatçının eseri ve bunu çok çok iyi kapte etti Mert Sak. Yani o evrenin, dünya evrenin bir parçası. Evrendeki bu güzel denklem çalışırken neden dünyada bu şekilde devam etmiyor? Peki dünyayı bir kafes içine aldı ve kafesin içindeki o enerji, Taher'in enerjisi, gökyüzündeki o huzur, Ekrem Kahraman'ın o bilgeliği ve huzuru, filozof tarafı. Dolayısıyla ikisini çok iyi sentezlediğini e, görüyoruz. E, başka bir sanatçımız var. O da size sürpriz olacak. Çok iyi bir e, dijital sanatçımızdır. Onun da yaklaşımı daha çok bilinmeyene doğru. E, e, Zenon'un Bahçeleri. E, gelecek izleyicilerimizin e, algı ve ifadeleri çok önemli. Onların bakış açıları, onları da sergimize bekliyoruz. Sergimiz on üç Mayıs ve dört Haziran arasıdır ve her gelen izleyici bir sanatçı olabilir. Çünkü herkesin algı ve ifadesi farklıdır. Kendine aittir, bir kendi bilgi birikimine, yaşadığı ortamı, kültür çevresine, doğasına, onların bakış açıları da onların bir kavramsal sanatçı olduğunu da gösterebilir. Dolayısıyla hepinizi bekliyoruz.